Abi cüda olay oldu. Cu.
Eyalet mi Cu acaba? Cu mu? Colorado mu? Yok, değil.
Yok, Yok. Neye gülüyorsunuz arkadaşlar? Neye gülüyorsunuz? Biz gariplere ne gülüyorsunuz? Anlat.
Hakikaten ya. Cu nedir argoda?
Bakır elementinin kimyasal simgesiymiş.
Kesin bu değildir abi.
Kesin.
Dur, ekşi sözlük var abi onu.
Aa bak bak anayın anayın bilmem neyi. O demek.
Oh. A S M R mı? O kadar gidiyor mu ses? Tamam, A S M R zamanı.
Yeter artık senin ya. Zebani çocuğu kılıklı piç.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Şöyle şuradan dönersin, buradan şöyle.
Oy.
Ulan Spiderman fall damage yer mi hocam?
Bebek bunlar, bebek.
Doğru diyor amına koyayım.
Bebek bunlar, bebek, bak bana. Bak bana. Benim bir burun deliğim kadar.
Karşımdan adam gelebilir.
He tried it.
Allah. Ya senin ben oynayacağın oyunu.
Oy.
Aha. Enayi.
Dengeleri bozuyorum bir yandan Ecdat.
Ya araba kullanıp ölüyordun, hala araba oyunu oynuyorsun, beni delirtiyorsun.
Ne alaka amına?
Yani ben mi sikeyim, siz mi sikersiniz chat?
Yani ben söylemiştim, ne oldu ya? Elif yok Ferit'im yayında çalan şarkı ekleme yok. Tamam, eyvallah abi.
Adamı niye banlamışlar? Abi az önce arkada köpek avlıyor, tavuk atla sussun dedim diye ban yedim, geri kaldırdılar kafaları. Banlarlar. Köpek değildi bu arada, ben avladım ama onu.
Gelmemiş hala. Tabii tabii.
Köpekleri niye avladın?
Ne fake? Ben on kiloyu ben elimde tutarım oğlum ben bunu. Buna ne olacak ki buna?
Deli mi bu yazmış? Arkadaşlar sürekli ciddi ciddi nereye kadar ya? Arada birazcık delilik yapmak lazım ki izleyenler de eğlensin. Sen de eğlen. Boş yap. Ne olacak? Azıcık cıvıtana hemen deli mi bu amına koyayım diyorsunuz. Öyle olmaz. Hayat böyle geçmez.
Önümdeki adamı vuramazsam ben.
E F T yok abi, beni sarmıyor ya hiç. Ya bu ne amına koyayım.
Benim mentalinle oynamaya çalışıyorlar kanka. Helal lan.
Oy.
Aha yazalım, adam çıldırsın kudursun. <laughs> Aha yazalım, bir daha da Jinx de delirsin. Oğlum o ses ne lan? Bana geliyorsa onun bak.
<laughs>
Vallahi.
Öyle bir şey yapmak değil. Ama seni taklit ediyorum. Türkiye. Den, den, en. Gel lan. Ne oluyor Petito? İn aşağı. İn aşağı, ne yapıyorsun?
Liboş.
Alt katta rahat falan.
Hmm, ding ding dong.
Ha Efes böyle böyle böyle.
Ölmüyor adam. Ölmüyor. Ronin maskesi mi ne var?
Bu hangi oyun lan?
Nope, nope, nope.
Ha E F T mi?
Ama bunu ben sık sık yapıyorum zaten.
Ya Nida.
Hüseyin
İyi çenesini falan vurmamış.
Biri S'ye basıyor, biri W basıyor. Ha.
Bas bas W aşağı indiriyor. Senin ya.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Kıyamam ya.
Ya abi mükemmel değiller mi baba oğul ya? Baba oğul çok tatlı değiller mi ya? Sene ben de bu hayalle falan çocuk yapıyorum böyle. Hani beraber baba oğul falan gitar çalacağız, ritim solo falan takılacağız diye. Bir geliyor böyle. Baba ben TikTok'ta milyonlar dinlenen şarkılar yapacağım. Sen çocuk bile kimden dünyaya geldin? Bunu sütçüden mi yaptın?
Kardeşim görüşürüz. <laughs> Oğlum tank oraya nasıl çıkarmış manyaklar?
Ha bir şey vardı. Shift'e koşup mu zıplıyorduk? Bir şey vardı ya.
Sağ tık mı basıyorduk? Bir şey mi basıyorduk?
Helikopter oluyorsun abi. Siktir lan nerede? Ne güzelmiş lan. Göt oldu.
Do, do not enter'a basma diyor. Bastım.
Oh!
Salla içeri. Yardır baba, koş hızına, koş hızına, koş, yardır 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 yardır. Şu an onlar şaşırdı, ne oluyor lan diyorlar, ne oluyor baba, bitiyor diyorlar. Bak bak bak.
V R oynamaya bir ay önce başladım. Başlarda iyiydi aslında. Başlarda böyle yapmıyordu ama son oynadığımda hayat bana sillesini vurdu. O günden beri başım dönüyor. Chatimi okuyamıyorum.
Guleni yirmi sekizinci ayın kutlu olsun.
Yani aslında V R insanların kendilerini anlatma biçimleri.
I guess it's not working. Oh well.
Ben bunu
Now we need to
Açıldı, vanalar açıldı Cüneyt'in bak. Yok kaçar, kaçırmaz ki hayatta kaçırmaz.
cNed now starting to feel the pressure, starting to feel the burn. Quiet. cNed now can just take the space if needed. It's gone astray.
Lan oğlum lan direkt bıraktık amına koyayım.
It will. Angle, you can see it now. Nitro, big kill.
Kara büyü yaptım çocuğa.
Now, no way. No way. Whoa, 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 whoa. cNed, what is going on?
Oğlum şaka mı bu? Oğlum ben nasıl bir kara büyü yaptım? Bak şimdi izle Cino'yu nasıl vuruyor. Tık. Look at Cino, look at Cino. Koy eğimi bekle. Tabi. <laughs> Bir de öyle vuruşlar kaçırmış ki. Güzel. Güzel, kafi videoydu. Jagerman'ı da tebrik ediyoruz.